Efendim, katıl butonuna katılan dostlarımız hoş geldiler, sefalar getirdiler. Bu kadar sevgisizliğin olduğu bir düzende güzel niyetli, güzel yürekli, güzel insanları bir arada toplayan sayfamız Ömer Hançeri ile Şiir Saatleri, Ömer Hançeri ile Dünden Bugüne, Ömer Hançeri ile Güzel Sözler, Kırgınım Sana Hayat, Mevlana Sözleri ve dualar, hadisler. Bu güzel e, çalışmalarımıza destek olan tüm dostlarıma sonsuz şükranlarımı, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Katıl butonumuzun e, sizlere artı bir faydası şu ki e, sizlere özel yayınlar yapıyoruz. E, ismi özel akrostiş şiirler yazıyoruz. Onun için e, katıl butonumuza lütfen sizleri de bekliyoruz. Katılın. Katılmaktan kimse bir zarar görmez. O zaman ne yapalım? Hepimiz birlikte katıl butonuna katılalım, değil mi? En güzel sevgidir insan sevgisi. Bunu sürekli paylaşıyorum, söylüyorum. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır diyorum. O zaman sevgiler paylaşıldıkça çoğalırsa yüreğimizdeki güzellikleri birbirimize güzelliklerle yansıtmak adına o zaman tüm canları katıl butonuna davet ediyorum. Saygılar, sevgiler, hürmetler gönderiyorum.